Şimdi biz bir yılda 12 ay olduğunu biliyorduk zaten. Yalnız bu aylardan hangisi 31 çekiyor, hangisi 30 çekiyor biraz kafamız karıştı değil mi? O yüzden ilk önce ellerimizi yumruk yaptık. Burada gördüğümüz yerlere biz aylarımızı verdik. Şimdi sayıyoruz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık.
Ocak, Şubat,
12 ayımızı parmaklarımızın üstünde yerleştirdik. Hatta ellerimizin üzerine, özür dilerim. Şimdi bu ellerimizi güzel yumruk yaptık ya, bak bu yukarılarda kalan minik tepecikler bizim 31 çeken aylarımız. Şimdi 31 çeken aylarımızı yüksek sesle söylüyoruz. 30 gün çeken aylarımızı minik sessizce söylüyoruz, tamam mı? Yalnız Şubat ayımızın bir özelliği vardı. Bu neydi? 28 gün çekiyordu. 4 yılda bir de 29 gün gösteriyordu takvimlerimizde. Şimdi başlıyoruz. 31 çeken aylarımız yüksek sesle, 30 gün çeken aylarımız kısık sesle söylüyoruz. Ocak,
Şubat,
Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Şimdi bir daha sayıyoruz. Oğuz